Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda hazırlamış olduğum lavaş hamurundan kalanını değerlendirmek için ve harika tatlı bir gözleme tarifi paylaşmak için tarifimi hatırlatmak istiyorum. bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, yaklaşık olarak dört beş su bardağı unla hazırlamış olduğum sert, ele yapışmayan bir hamurla yaklaşık olarak on bir adet beze elde etmiştim. Yarısını lavaş olarak hazırlamıştım. Kalan yarısını tahinli, şekerli, harika tatlı bir gözleme olarak değerlendirmek istedim. Lavaştaki gibi aşamaları büyütene kadar açtığımız bezeleri sonuna doğru ununu azaltarak böreklik baklavalık kadar ince olmayacak şekilde, çünkü piştiği zaman ince hamur çok kuruyor ve yemesi lezzetli bir hal almıyor. Çok inceltmeden açtığımız hamuru son aşamalarına doğru ununu azaltarak elimizle yuvarlak şekil olmasına yardımcı olarak açtığımız hamurları birbirine yapışmayacak şekilde üst üste koydum. Bizim memleket lezzetimiz, içinde A vitamininden K vitaminine kadar bulunan, bağışıklık sistemini güçlendiren en sevdiğimiz lezzetlerden biridir tahin. Hamurumuzun yarısına dilediğiniz kadar, ben iki yemek kaşığı kadar tahin serptim. Güzelce fırça yardımıyla yaydım ve üzerine son olarak bolca şeker serptim ve hamurun kalan kuru kısmını üzerine kapattım. Bu şekilde tavaya aldığımız hamurumuzu önlü arkalı güzelce kızartıyoruz. Yemesi daha keyifli olsun, lezzetine lezzet katsın diye tereyağıyla yağlıyoruz ve çayın yanına, limonatanın yanına, tatlı olarak, gözleme olarak tüketilecek efsane bir lezzet elde ediyoruz. Biz tahin lezzetini çok sevdiğimiz için her türlü hamur işinde, her türlü lezzette denemeyi tercih ediyoruz. Ve inanın denediğinize pişman olmayacağınız bir lezzet. Aşamaları tamamen bundan ibaret. Kolaylıkla yapabileceğiniz, tahin sevmeyenlerin değişik bir alternatif olarak kullanacağı bir tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımdan anında haberdar olarak sizlerle elimden geldiğince heyecanıma yenik düşmeden hazırladığım videolarımı izleyebilir, değişik tariflerimi deneyebilirsiniz. Bu şekilde harika tahinli çöreğimiz oldu.
Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.